Merhaba arkadaşlar. Çiçeklerin Dünyası bir YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili çiçek sever dostlarım. Bugün görmüş olduğunuz gibi dikenler tacı çiçeklerimden bahsetmek istiyorum. Onlar e, bakarken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Onlar bizden ne ister? E, bunlar Euphorbia olarak bilinir bu güzellikler. E, halk arasındaki ismi de dikenler tacıdır. Gelin kaynana çiçeği diyorlar. Daha birçok isimleri vardır bu güzelliklerin. En çok da dikenler tacı olarak biliniyor. Bunların yerli ve ithal türü olmak üzere ikiye ayrılır. Size şurada göstereyim. Şu görmüş olduğunuz ithal türü. Şurada görmüş olduğunuz da ithal türü. Şöyle gösterebiliyor muyum? Şu da ithal türü arkadaşlar. Şu da ithal türü. Şurada göstereyim sizlere. Şu görmüş olduklarınız da yerli türleri. Yerli türlerin çiçekleri daha küçük oluyor ve yaprakları daha küçük. Bunlar iki metreye kadar boyu ulaşabiliyor bu yerli boy, yerli dikenler tacı çiçeklerin boyları. Fakat bu ithal türlerin boyutları o kadar fazla olmuyor. Yani nasıl diyeyim, bir metreye kadar gene de ulaşabiliyor. Ama fakat şu göstermiş olduğum yerli türler hemen hemen iki metreye kadar ulaşıyor. Hatta bende bir seksen boyutunda olanları da var. Onları getiremedim buraya. Getirip de bir gün de onları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakımı çok çok kolay olan çiçeklerdir. Bunları en az günde altı saat e, güneş görmesi gerekiyor. Güneş görmesi gerekiyor derken nasıl diyeyim? E, tabii ki direkt yakıcı güneş olmaması gerekiyor. Hani o öğlen e, yazın öğlen sıcağında bir ile üç arasında muhakkak muhakkak yani koruma altına almamız gerekiyor ki şu yapraklarının yeşilliğini böyle korumaları gerekiyor. Fazla güneşte kalırsa, yani dediğim gibi yakıcı güneşin altında kalırsa bu yaprakları sararıp dökülebiliyor. Bir de şunu dile getireyim. E bunların ara ara yaprakları dökülür. Bunlardan kesinlikle tedirgin olmayın. Ara ara bunlar e, dinlenme dönemlerine ge- geçerler. O zaman şu yapraklarını görmüş olduğunuz gibi hep dökerler arkadaşlar. Çalı formunda kalır. Fakat ondan sonra gene kendilerini yenileyerek yapraklarını çıkartır. Gene çiçekler açmaya başlar. Mesela bu benim çok güzel açmıştı. Dinlenmeye geçti. Bir aydan beri mi, iki aydan beri çiçekleri yoktu. Yeni şu anda çiçeklenmeye başladı. Bu güzelliğim de öyle arkadaşlar.
Yani dediğim gibi kesinlikle korkmayın benim çiçeklerim neden böyle oldu diyerekten. Yani bir de e, yaprak sararmalarının nedeni, e, dökülmelerin nedeni fazla sulamadır. Bunlar fazla sulama istemezler. Kaktüs sukulent türü olduğu için sularını şu dikenli gövdesinde barındırdıkları için şöyle göstereyim. Şu dikenli gövdesinde barındırırlar, barındırırlar suları. Onun için fazla sulamaya hiç gerek yoktur. Size ben şöyle gösterebilirim. Mesela şu toprağın üstü e, kuru kuru zannederiz biz. Bunu sularız. Hayır, şöyle bir çubuk yardımıyla şunu batırıyoruz arkadaşlar. Bu toprağın üç dört santim altına girirse bu çubuk, buna e, çamur bulaşmazsa bil ki bu çiçeğimiz e, susuzdur. Bakar mısınız? Buna mesela bulaştı. Buna su gerekmiyor. Bulaşmasaydı, bu kuru çıksaydı bu çubuk, demek bu çiçeğimizin e, suya ihtiyacı vardı. Yani böyle çiçeklerimizi kontrol edebiliriz bir çubuk yardımıyla. Çok kolaydır yani bunların kontrolü de. Böyle yaparak siz de e, kontrol edebilirsiniz. Kesinlikle fazla su vermeyin dediğim gibi. Toprağı yani üstü değil altı da kuru olduktan sonra verin suyunu. Yani fazla sulamayı sevmiyorlar. Toprakları nasıl olmalı? Toprakları bol torflu olmalı. E, içine pernit, lav taşı, ponza taşı karıştırarak toprağı zenginleştirebiliriz ve e, toprağın kökleri hava alarak daha güzel gelişim gösterirler. Ona çok dikkat etmemiz gerekiyor. Tabii ki bir miktarda nasıl diyeyim sizlere yanmış koyun gübresi de karıştırabiliriz bunların içine, bu toprağın içine. O da nasıl diyeyim sizlere çok az bir şey olması lazım. Fazlaya kaçmayalım yani. Mesela şöyle bir saksıya bir avuç kadar karıştırabiliriz bu saksımıza. Yani daha fazla olmasın. O da yanmış hayvan gübresi olursa iyi yani, yanmamış bırakmayalım. Sonra sıvı, e, sıvı solucan gübresi de verebiliriz. Tabii ki ara ara ben bunlara besin takviyeleri vermiyor mu? Tabii ki veriyorum. Sizlere şöyle gösterebilirim. Mesela en çok verdiğim şey benim şudur. Şöyle göstereyim. Şeker arkadaşlar, bildiğimiz şeker. Şunu nasıl bırakıyorum? Şöyle göstereyim. Şu toprağına şöyle gömerim. Mesela şu saksıya benim, bir de şurasına şöyle iki tane gömdüğüm zaman bu saksıya yeterli bu. Şunun da toprağına mesela iki tane bırakırım böyle. Yani bu boyuttaki saksılara şöyle toprağa gömerek arkadaşlar üstünde bırakmayalım. Şunu da şuraya gömelim.
Şöyle şu toprağı böyle örteceğiz. Bunun üstünde kalmayacak. Yani sineklenir diyerekten, karıncalar gelir diye kesinlikle kesinlikle korkmayın arkadaşlar. Hiçbir şeycik olmuyor. Bir de şuna değineyim, şekeri fazla vermeyelim. Toprağı sertleştiriyor şeker. Onun için nasıl diyeyim size, beş altı ay arayla verirseniz çok çok iyi olur. Ben bunun farkına vardım. Toprağı sertleştiriyor bu verdiğimiz şekerli su. Yani çok seyrek arayla, beş altı ay arayla verebiliriz bunu. Bir de ben ne kür veriyorum arkadaşlar. Size şunu da göstereyim. Şöyle şu bir litrelik suyun içine ben süt, süt, bir çay bardağı süt koydum. Üstüne de su doldurdum görmüş olduğunuz gibi. Şöyle mesela ben şimdi buna şeker verdim. Bu sütlü suyu vermem. Buna da verdim mesela. Buna da vermem. Üst üste vermeyelim. Mesela şuna bir şey vermedim. Şuna şöyle az bir miktar verebiliriz arkadaşlar. Bu saksıma da verebilirim böyle az bir miktar şöyle. Çünkü nasıl diyeyim, bunu çok faydalı. Şuna da mesela verebilirim şöyle. Çok faydası oluyor arkadaşlar bu sütlü suyun. Yani siz de bunu yaparsanız dediğim gibi bir çay bardağı sütün içine bir litre su koyuyoruz üstüne. Böyle bunları azar azar dikenler tacı çiçeklerimize verebiliriz görmüş olduğunuz gibi. Çok çok faydası oluyor bunların. Bunları muhakkak muhakkak yapın. Bu sütlü suyu da nasıl diyeyim size arkadaşlar. E, bunu da yani dört beş ay arayla yapalım. Yani fazla sık sık vermeyelim. E, verdiğimiz kürleri mesela ben buna temin de değindim. Şekerli, şeker bıraktım buraya toprağına. Ben bunun üstüne sütlü suyu dökmem mesela. Buna en az mesela dört beş su normal su verdikten sonra bunun üstüne başka bir kürlü su olarak veririm. Yani üst üste vermeyelim derim. Bunlara çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani bunlar bu çiçeklerimizin püf noktalarıdır arkadaşlar. Hiç e, yılın on iki ayı sizi hiç çiçeksiz bırakmaz bu güzellikler. Böyle görmüş olduğunuz gibi hep çiçekli kalırlar. Dediğim gibi ara ara da yani dinlenme dönemine geçerler. Bir de mesela suladığımız zaman e, saksılarında mesela bu benim kabın içinde mesela ben bunu suladım deme. Bunun altında su bırakmamaya dikkat ederim arkadaşlar. Bunun altında ben su bırakırsam e, nasıl diyeyim sineklenmeye, kötü kokuya, e, bitkinin kökünün çürümesine neden olur. Buna da çok çok dikkat edelim. Yani hiç fazla bir zorluğu yoktur dediğim gibi. Yani bakar ki bunlara çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Şuraya bakar mısınız? Temin de değindim ya. İthal çiçeklerin çiçeğinin içinden çiçek veriyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bakar mısınız? Çiçeğinin içinden yavrum benim, görüyor musunuz nasıl ayrıyeten çiçek veriyor gene. İşte İthallerin de özelliği budur arkadaşlar.
Bazen dediğim gibi şu yerli türlerde de oluyor böyle çiçeklerin arasından çiçek vermek. Ama en çok yani nasıl diyeyim ithallerde görünüyor. Bunlar da o kadar fazla görünmüyor. Yani benimkilerin çoğunda da oldu yani çiçeklerin üstünden çiçek verenler. Demek ki yani nasıl diyeyim besinin, besin ihtiyacını falan tam karşıladığınız zaman mı oluyor? Kendi özellikleri mi? Onu da tam çözemedim ben de. Ama yani bunlara dikkat ederek bakarsak inanın ki sizin dikenler tacı çiçekleriniz daha bir o kadar güzel olacaktır. Şu benim güzelliğim. Şöyle göstereyim sizlere. E, turuncu rengi fakat e, fazla güneş şimdi olmadığı için bu mevsimde daha rengi dönüşmemiş dikkat ederseniz. Şöyle bakar mısınız arkadaşlar? Bu renk almış. Aslında bu turuncu. Ama bir de e, benim bir tane daha dikenler tacı çiçeğim vardı. O çok böyle renk değiştirerek açtı. Ay şimdi çekim yaparken görüyorum. Bunun da içinden e, çiçeklerin içinden çiçek geliyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Allah'ım ya Rabbim. Açmış olduğu çiçeğin içinden yeniden çiçek veriyor. İşte dediğim gibi İtallerin, e, ithal türlerin özellikleri bunlar. Şunda da aynısını görüntüledim temin. Bu besinleri muhakkak muhakkak verelim arkadaşlar. Bu sütlü suyla bir de o şekerli suyu. Ama dediğim gibi yani fazla fazla vermeyelim. Bir de şuna değineyim arkadaşlar size. Şöyle ben ne yapıyorum? Ara ara böyle topraklarını hep kabartırım arkadaşlar böyle. Yani hem bitkimizin kökü hava almış olur. Yani daha iyi oluyor böyle olduğu zaman. Sizler de böyle yaparsanız bir çubuk yardımıyla bitkinizin kökünü her zaman için hepsini böyle havalandırırsanız bir o kadar daha güzel olur sizinkilerde. Yani bunlara dikkat ederek bakarsak bitkilerimiz bizden başka bir şey istemezler yani. Bu da sarı rengi. Bu da tam daha sarıyı almamış rengi. Bakar mısınız? Dediğim gibi güneş tam olmadığı için ama mutlaka mutlaka bol aydınlık yerde bakmaya dikkat edelim ki size bol bol çiçek açması için. Günün dediğim gibi en az altı saat günde güneş alması gerekiyor. Bol aydınlık yerde olması gerekiyor bu güzelliklerin. Bu da zaten beyaz rengim. Şöyle. Çok eski yıllık bitkilerdir bunlar. Yani bakar ki bunlara dikkat etmemiz gerekiyor.
Bu yerli türleri de benim çok hoşuma gidiyor. Görmüş olduğunuz gibi bir pet bardağın içine ekmişim. Bir de he, üretimine değineyim arkadaşlar. Mesela üretimini ben şurada bak bir tane dikmişim şuraya. Şuradan dalından bir on beş yirmi santim kadar bir dal alıyoruz. Şunu mesela alabiliriz. Sağlıklı bir dalını alıyoruz. Bunun içinden süt geliyor arkadaşlar. Bunu buradan aldığımız zaman hemen ekmeyelim. Bir peçetenin üstüne koyalım. iki üç gün bekletelim. Sonra isterseniz böyle çiçeğinizin dibine ekebilirsiniz. İsterseniz şöyle bir pet bardağı da ekebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi ben bu pet bardağı ektiğim zaman bunlar daha da ufaktı ama içinde nasıl gelişmiş. Tabii böyle e, geliştikçe de bir boy büyüğe, mesela ben bunu şimdi bundan bir boy büyük saksıya alabilirim mesela bu güzelliğimi. Fazla büyük saksılara almayalım mesela. Daha fazla büyük saksıya ekersek bitkimiz kök yapmaya çalışır. Kendisini geliştirmeye çalışmaz. Buna da çok çok dikkat edelim arkadaşlar. Bunlar hep püf noktaları, noktalarıdır yani. Bugünlük dikenler tacı hakkında e, anlatacaklarım bu kadar. He bir de e, dediğim gibi şu şeyde yarım kaldı. Bunu dalını aldık, peçetenin üstüne koyduk. Bunu iki üç gün ekmedik. Ondan sonra iki üç gün ektikten sonra bir tarçına batırarak ekiyoruz arkadaşlar. Hep sonradan aklıma geliyor. Ona da değineyim yani. Sizler de öyle yaparsanız daha iyi olur sizinkiler. Ve hemen sulamayalım. iki üç gün sonra sulayalım toprağını da. Daha güzel oluyor o zaman, yani tutması daha garanti oluyor. Bir de suda köklendirip ekiyorlar ama ben hiç suda köklendirmesini yapamadım yani. Kaç kere koyduysam olmadı benimkiler nedense. Ben direkt dediğim gibi böyle yapıp e, toprağa gömerek ekerim ve de görmüş olduğunuz gibi çok çok da güzel oluyor. Bazen de şöyle göstereyim, dibinden gelen e, köklü şeyler var mesela. E, köklü köklü dallar var. Onları şuradan ayırırım mesela köküyle birlikte, onlar daha da çabuk tutuyor arkadaşlar. Öyle de köklendirebilirsiniz. Yani köklendirme yöntemleri çok kolaydır. Dediğim gibi bugünlük anlatacaklarım bu kadar. İnşallah bir başka videoda görüşmek üzere. Ee, benim aklıma gelenler bunlar. Eğer e, sizin de başka sorularınız olursa buna da değinmediniz diyerekten yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Benim aynı bu kanalımın adı altında Instagram sayfam da var. Oradan D M bölümünden de yazabilirsiniz. İnşallah e, beğenilere bir ufacık bir emoji dahi olsa bırakırsanız çok çok memnun olurum. Her şey böyle güzel gönlünüzce olsun. Her gününüz böyle çiçekler gibi güzel geçmesi dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın sakın.